Hepinize merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlerle birlikte bir video çekeceğim. Arkadaşlar bakın eve. Ben sizin evin yapımını, şey yapımını göstereceğim. <coughs> Arkadaşlar ben bugün hastayım ve İnşallah bana yorumlarda geçmiş olsun yazarsınız belki. <coughs> Ben sizi burada benim de bu evi yaptığım için bunun için size için bir tane bir fikir vereceğim. <coughs> Şimdi şurada size yapacağım. Siz de yapacaksınız, olur mu arkadaşlar? Tamam o zaman. Şimdi ben sizin için evi yapmaya başlayacağım. Şimdi ilk de dört yapacağım değil de sadece anlatacağım. Önce dört blok koyacaksınız. Sonra iki, iki, bir, bir, iki, iki, dört, dört, iki, iki, bir, bir, iki, iki, dört. Bunlar da ben size dolaştırayım evi. Bakın önce size anlatacağım. Önce bir bu evi şu yuvarlak yapıyorsunuz. Ondan sonra yirmi bir katlı yapıyorsunuz. yirmi bir katlı. <coughs> Ondan sonra böyle bir şey koyuyorsunuz. Ve ağaç yapıyorsunuz böyle. Ondan sonra içini böyle dolduracaksınız. Ve şurası size içini göstereyim mi? Önce bir kapı yapacaksınız. Sonra ağaç kütüğünden şöyle bir blok yapacaksınız. Ondan sonra bunu yaptıktan sonra sandık bir tane blok koyacaksınız. Ve bir tane şey ateş adını unuttum. Kibrit kibrit. Koyacaksınız onu.
Ve şöyle bir şey koyacaksınız. üç, iki, üç, iki. Bakın şimdi üç, iki, üç, iki. İki tane iki tane kırmızı şey koyacaksınız. Kırmızı halı mı ne? Öyle bir şey koyacaksınız. Ve merdiven yapacaksınız. Ve böyle yatak bel altını önce beyaz, kırmızı, sonra kırmızı beyaz olacak. Çünkü yatağınızın rengine uygun yapacaksınız. Bir tane kanal var, o yapmıştı. O, o kanalı size adını söyleyeceğim yorumlarda. <clears throat> Onun adını unuttum, neyse. Evet, şimdi böyle bir şey yapacaksınız. Böyle bir çıkmadı. Böyle bir çimen çıkmadı. Çünkü ben yaptım buraları. Bu çimenleri ben yaptım. Hepsini yaptıktan sonra böyle bir ev yapmaya karar verdim. Bir tane videoyu izleyerek bugün benim karşımda çıkmıştı. Öyle. İşte o videoyu o videoyu da ben siz ben sizi size öğreteceğim. Ama bir bin abone olunca size söyleyeceğim. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi arkadaşlar videomuz bu kadardı. Hadi Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Mutlu kalın. Görüşürüz.